Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Deniz var yanımda. Aslında kardeşim Deniz oynayacak asılsa. Red Ball 4'ün 5'in 24. bölümünde oynayacağız. Şimdi ben bunu kardeşime vereceğim.
Hayır, bir de şöyle de. Kardeşim Red Ball 4'ü çok seviyor.
Ve kardeşim Red Ball 4'ü çok seviyor. Şimdi ona buyur ediyoruz. Ben izleyeceğim. Kendisi konuşsun.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle zıplıyoruz. Al bakayım kafana. Şimdi şu testlerinin çalışma butonuna basalım. O onları öldüre dursun. Dur. Demek sizi kesmeden, sizi kesene kadar. Oo, birinci. Şimdi arkadaşlar o testleri ninjaları öldürene kadar.
Şimdi arkadaşlar ben Çınar ve Deniz Pro'nun yaratıcısı Çınar, Tuğrul ve Deniz'in abisi Deniz şimdi öldü.
Ve devam ediyorum arkadaşlar. Yalnız hiç can kaybetmeden çekmek isterdim bu bölümü ama neyse.
Kardeş sen ne yapıyorsun?
Ama ne yaptığım seni mi ilgilendirmez?
Evet, ne yaptığım beni ilgilendirmez. Yapabilir bir şeyler işte. Kardeşim hep böyle olur. Kardeşim hep böyle şeyler olur.
Ama olabilir.
Kardeşim böyle şeylere çabuk gelmez. Yani bu kaleler bizi ne kadar seviyorsa sevmediğini gösteriyor.
Ha, ben kendimi öldüreceğim arkadaşlar.
Yani sen hiç ellemeyeceksin.
Ay ya ay.
Bak bu işler böyle olmuyor.
Tamam, artık odaklıyım. Şimdi arkadaşlar kendim öldüreceğim. Seni. Abi.
Evet Evet dostlarım.
Bak.
Deniz geçmiş.
Ben ninjaları kendim öldürdüm.
Oo, şeyi çalıştırmadan mı?
İşte bu bölüm çok kolay arkadaşlar. Ve hoppala. Ve 25. bölüme geçtik. Ninja bizim için düğmeye bastı. Sadece os.
Os.
Bum. Bla. O abi bak. Kütüğü geçirmeyi başardım.
Aa, kardeşim götürmüş.
Bunu.
Ve kardeşim geçti. Bu bölümü de kaydı bitirdikten sonra yapacağız.
Hayır, ben
Ve bye bye.